Süper Lig'in 16. haftasında sahasında konuk ettiği Konyaspor'u mağlup eden Fenerbahçe'de teknik direktör Domenico Tedesco karşılaşmanın ardından konuştu. Trendyol Süper Lig'in 16. haftasında sahasında ağırladığı Konyaspor'u 4-0 mağlup eden Fenerbahçe'de teknik direktör Domenico Tedesco karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. İlk yarıda çok iyiydik, ikinci yarıda biraz oyun olarak düştüklerini söyleyen Tedesco, ikinci yarıda biraz ritmimiz düştü. Rakibe bana göre biraz fazla izin verdik. Yine de bana göre iyi. Sezon uzun ve zor. Aslında biraz olabilir görüyorum ikinci yarıda temponun düşmesini. Mükemmellikten bahsediyorsanız, iki yarıda da çok iyi oynamalısınız. Bugün ikinci yarıda biraz düştük. İfadelerini kullandı. İlk yarı performansları hakkında konuşan Domenico Tedesco şu sözlerle cümlelerini noktaladı. Bizim için momentumu devam ettirmek çok önemliydi. Norveç'te 4-0 kazanmıştık, bugün de 4-0 kazandık. Takımın özgüveni için çok önemli. İlk yarıda çok iyi bir oyun sergiledik. Mutluyuz.